Merhabalar, ben Ali Fahd. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi iki yılı güz döneminde Almanya'da bulunan Göttingen Üniversitesi'nde Erasmus öğrenim hareketliğine katılma fırsatı buldum. Hristiyan Teoloji Fakültesi'nde farklı dinler hakkında bilgiler de edindim. Hocalar çok ilgiliydi. Bu süreçte okulun verdiği Almanca dersiyle Almanca öğrendim. Diğer Erasmus öğrencileriyle E S N faaliyetlerine katıldım. Güzel arkadaşlıklar edindim, farklı kültürlerle tanıştım. Avrupa ve Almanya'nın pek çok şehrini gezdim. Ayrıca Göttingen Üniversitesi, Tartu Üniversitesi ve Uppsala Üniversitesi'nin düzenlediği Erasmus Gençlik Değişim Programı'na da katıldım. Tüm bunlar benim kişisel gelişimime katkı sağladı diyebilirim. Benim için o kadar güzel bir deneyim oldu ki tekrar gitmek istiyorum. Tüm arkadaşlara bu fırsattan faydalanmalarını öneririm.